Merhabalar hanımlar. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Modası asla geçmeyecek en güzel, en yeni tığ işi dantel örnekleri, çeyizlik zarif tığ örnekleri sizler için kanalımızda bulunmaktadır. Her biri birbirinden güzel, farklı modeller, farklı tasarımlar sizler için kanalımızda bulunmaktadır. Sizlere fikir olabilecek en güzel dantel örnekleri için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolara ulaşabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler. Farklı renklerde örebileceğiniz farklı tasarımlar evinize ayrı şıklık katacak birbirinden hoş dantel örnekleri için kanalımızı takip etmeyi unutmayalım.